Videomuza hoş geldiniz. Kirli Sepeti dizisi yeni bölümünde İlkan'ın tutuklu kalması Songül ve İlkgül'ü perişan edecek. İlkan'ın gerçekten katil olabileceği düşüncesi, üstüne bir de Canan'dan aldığı darbe, yetmez gibi üstüne kocası ile yüzleşmesi Songül'ü kahredecek. Canan ise her ne kadar Songül'e kırgın olsa da onsuz iyice bocalayacak. Öte yandan tüm öfkesini kahramandan çıkaran İlkgül, abisinin masumiyetini kanıtlayabilmek için Medine'yi Meryem'in öldüğü eve sokma planı Medine'yi yeni bir maceraya sürükleyecek. Her ne kadar Medine o evde korka korka yaşasa da Songül için katlanmaya devam edecek. Hayriye ise Nergis ile yaptığı anlaşmanın sonuçlarında evdeki herkesin ne kadar kötü etkilendiğini görüp vicdan azabı çekmeye başlayacak. Fakat Aylin'in Yasemin'in aklını kötü planlarla çelmesiyle olaylar çok daha hayati tehlike taşımaya başlayacak. Şermin ise başına geleceklerden korkacak ve kendisini kurtarabilmek için Canan'a zarar vermek isteyecek diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayınız.